Hazır mısın? Ne Rüzgar onlar?
Evet. Balık.
Hayır, bilemedin. Tavuk. Bunlar tavuk baget diye geçiyor Rüzgar'cığım. Şimdi senden istediğim ne biliyor musun? Bunları tek tek yıkayacaksın ve de görmüş olduğun bu kabımızın içine koyacaksın. Anlaştık mı? Hadi bakalım başla. Açayım ben suyu. İyice güzelce yıka. Aferin sana oğlum. Tamam sanırım o, ver bana. Bunları da yıka bakalım tek tek. Bu ikinci. Suyu birazcık az açalım istersen. Heh, evet. Koy onu da.
Biraz şurada bir kana kalmış arkadaşlar.
Yok anneciğim, o derisi. Bir şey değil mi? Onu sakın elleme. O çok lezzet veriyor biliyor musun? Evet tamam, ver onu da.
Oo, bir şey buldum anne şuradan.
De, kemiği o da. Bir, iki. Yıka onları da anneciğim. Ben de yardım edeyim azıcık. Ben de yıkayayım. Beraber yapalım. Heh, sen de yıka.
Anne su bu arada çok soğuk.
Efendim? Su mu?
Hı hı.
Evet, tavuk yıkadığımız için soğuk olmak zorunda. Şöyle koydum bunu da. Hah, bunu da yıkadık mı?
Şimdi koyduk muyuz?
Evet, bu da sonuncusu. Bunu da ben yıkayayım.
Onu sonra yıka.
Tamam galiba, ne dersin?
Evet, bunu çöpe atalım.
Suyu kapatabilirsin. Annem, onu, onunla bir işimiz yok. Ellerini yıka, suyu kapatalım. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Hadi. Fırını çalıştırdım çünkü. dört dakikamız var Rüzgar. dört dakika içinde yemeğimizi fırına atmamız gerekiyor. Yapabilir miyiz bunu seninle?
Anne suyu aç.
Açayım anneciğim. Şimdi birazcık tuz koyuyoruz.
Yani ben de yiyeyim ben.
Tam az koy. Tam bu yeter. Şimdi bir tane daha bir şey yapacağız. Şimdi Rüzgar'cığım, benim önceden yıkadığım, doğradığım, soyduğum patatesler var.
Anne ben
Patatesleri de at. Su molası verdik. Çok uzun sürüyor ya seninle yemek yapmak. Ara veriyoruz sürekli. Son üç dakikamız Rüzgar. Şefim hızlı olmalısın. At patateslerin hepsini. Öyle değil ya, al şöyle tabaktan devir. Hop, tamam. Şimdi buraya da birazcık daha tuz.
ben
Tamam, bekle. Tamam. Şimdi şuradaki soğanları da at anneciğim üzerine.
Şimdi
Evet. Koy onları da. Evet. İkisini de bu tarafa koy. Lezzet versin. Şimdi son olarak ne yapacağız biliyor musun? Buraya salçalı çok güzel bir sos hazırlayacağız seninle.
sosu ben döksem olmaz mı?
Çok güzel olur. Şimdi buraya salça koyacağız Rüzgar.
Saniye. Anne ben iki saniye değil mi?
Dur, sen karıştıracaksın. Ben koyayım, sen karıştır. Olur mu anneciğim? Şöyle iki. Bir, birazcık daha koyalım. Hı. Tamam. Şimdi tut bunu. Tutuyor musun? Ay, elime de salça gelmiş. Yalayayım bari. Allah. Heh. Bunu tutarak karıştırman lazım. Bekle. Evet. Karıştır şimdi Rüzgar. Karıştır, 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 karıştır. Arkadaşlar biz e, bu tarz yemekleri Rüzgar ve Rüya ile birlikte yapabiliyoruz. Bugün Rüya, Rüya nerede?
Eri, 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 eri bu. Eri domates.
Eribon. Birazcık da ne koyacağız içine biliyor musun Rüzgar?
Sos.
Kekik. Al bakalım Rüzgar. Birazcık da kekik koyuyoruz buraya. İki kaşık koysan yeter.
Bir tane daha koy o kadar.
Anne orada ben kahverengi saçım.
Tamam. Bir daha karıştır bakalım anneciğim. Bunu ver bana. Karıştır kaşıkla iyice. Karıştır, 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 karıştır. Sanki azıcık daha suya ihtiyacı var gibi geldi bana. Birazcık daha koyduk. Evet.
Su bitti.
Su bitti. Neyse damacanamız da var. Ve zannediyorum tamam. Rüzgar Şef son bir dakika. Fırına atmalıyız bunu. Hadi o zaman.
Bitti.
Allah kaşık gidiyor dur.
Süre doldu.
Süre doldu. Hemen atıyoruz. Şimdi bu sosu beraber dökelim. Tut bakalım sen öbür ucundan. Hazır mısın?
Evet.
Şu taraftan şuradan tut sen. üç, iki, bir. Hop. Patatesler, tavuklar neredeler şu anda? Domatesten salçalı bir havuzun içindeler. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Tabii ki de bu kaşığı içinde unutmayalım. Kaşığımızı alalım. Şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle azıcık ittirelim. Şunu şöyle yapalım. Bence çok lezzetli bir yemek oldu. Arkadaşlar yemek tarifimiz sona erdi.
Evet, ben de bir tanesini alabilir miyim?
Çok kolay. Kekik mi yiyeceksin? Aa, onu oraya koymam. <laughs> Bence yenmeyecek bir şeydi zaten. Arkadaşlar bizim bugünkü tavuk yemeğimiz bu şekilde. Siz de anneniz evde yemek yaparken yardım ediyor musunuz? Yorumlarda yazın. Rüzgar'cığım sen bir elini ağzını yıka istersen.